Bir otelin restoranında eğlenen gençler çıkışta polisle karşılaştılar fakat yaşanan gelişmeler polisin şiddetini gözler önüne serdi.
Arkadaşlarıyla eğlenmeye çıkmıştı Ahmet Hakan K. Polis kimlik sordu. İddiaya göre direndi. Grubun alkollü olduğunu anlayan polis destek ekip çağırdı. Tartışma büyüdü. Arbedede şiddetin dozu arttı. Polisler sert müdahaleyle iki genci gözaltına aldı.
Videoya çek direkt ya. Video çekiyorum abi zaten.
Karaman'da bir otelin önündeydi Ahmet Hakan K. ve arkadaşları. Eğlence sonrası evlerine gideceklerdi. Kimlik kontrolü için durduruldular. Polislerin sayısı arttı. Ahmet Hakan K. iddiaya göre polislerden birinin üniformasını yırttı. Karşılığı da sert oldu. Bekçi ve polisler genci yere yatırdı. Yumruk ve tekmeli müdahale yaklaşık bir buçuk dakika sürdü.
Alkollü şahıslar çevreye bağırmak suretiyle rahatsızlık verdiği ihbarı üzerine olay yerine gelinmiştir. E B isimli şahıs hakaret ve tehditlerde bulununca destek ekipleri çağrılmıştır. Bu sırada A H K ve E B isimli şahıslar görevli memura saldırmıştır.
İki gencin alkollü olduğu belirlendi. Gözaltına alınıp adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. Bir polis bir de bekçinin yaralandığı açıklandı. Darp raporu alan Ahmet Hakan K. polislerden şikayetçi oldu.
Şimdi kısa bir ara verelim. Döndüğümüzde yine beraber olacağız. Efendim bir son dakika gelişmesiyle bültenimizi tamamlayalım. Biraz önce izlediniz. Sakarya Hendek'teki makarna fabrikasında bir patlama meydana gelmişti. Maalesef bir işçinin cansız bedenine ulaşıldı. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Bizden sonra Kirli Sepeti'nin yeni bölümü ekranlarda olacak. Bu bültende hak mücadelelerine yer verdik. Hakkını arayanların sesi olmaya çalıştık. Haftaya aynı gün aynı saatte yine beraber olacağız. Umarım hakkınızı alabildiğiniz bir hafta olur. İyi günler, iyi akşamlar.
Yürüyenler için bir başkadır benim memleketim.